Kürtler hariç burada ben Türk'üm diyen diğer etnisite mensuplarının tamamı, ben bunu Amerika'da çok yaşadım. Avrupa'da da yaşadım ama Amerika'da çok yaşadım. Hiçbir Arnavut veya Boşnak vatandaşımız orada ben Türk'üm demiyor. Arnavut'um diyor. Boşnağım diyor. Gürcüyüm diyor. Lazım diyor. Hatta Türk olduğu halde Ahıskalıyım diyor. Ahıska Türk'üyüm diyor. Kırımlıyım, Tatarım diyor. Tatar da Türk. İlber Ortaylı Tatar Türk'üdür. Türk ama Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşı. Şeyleri istersen okuyabilirim.
Evet, maddeleri neden Türkiye'li diyebiliriz?
Evet.
Yani hangi şartlar bizim Türkiye'li diyebilmemize müsaade ediyor maddelerini şu anda alabiliriz.
Bizzat Atatürk'ün ağzından ifadeler var.
Atatürk'ün ağzından Türkiye'liyim ibaresini kullanabiliriz.
Evet. Evet.
Açıklamaları, maddeleri gelecek.
Bak. Hani büyükelçiler gelir güven mektubu verirler ya Cumhurbaşkanlarına. 28 Ekim 1926.
Evet.
Cumhuriyet'in 3. kuruluş yıl dönümü. Den bir gün önce. Reis-i Cumhur Hazretleri dün saat 15'te Çankaya'daki köşklerinde mutat merasim ile yeni Fransız sefiri Monsieur Deschner'i kabul buyurmuşlardır. Fransız sefiri Monsieur Deschner itimatnamesini, yani güven mektubunu takdim ederek aşağıdaki nutku irad etmiştir. Reis-i Cumhur Hazretleri bir mukabele aşağıda nutku irad buyurmuşlardır. Sefir Hazretleri diye başlıyor Mustafa Kemal Paşa o gün adıyla, o zaman da Atatürk değil. 34'ten sonra Atatürk. Yani. Selefi aliniz Monsieur Albert Sarraut'un memnuniyetine son veren, yani eski büyükelçi son veren vedaname ile birlikte Reis-i Cumhur Hazretlerinin sizi nezdime fevkalade büyükelçi, Fransa Cumhurbaşkanı sizi nezdime diyor fevkalade büyükelçi ve delege sıfatıyla tayin buyurdukları için itaatnameyi elinizden özel bir memnuniyetle kabul ediyorum. Bu bir paragraf atlayacağım. Türkiye ve Fransa milletleri arasında, Türkiye ve Fransa milletleri arasında kim diyor? Birinci Cumhurbaşkanı diyor. Kime diyor? Fransa'nın yeni Ankara sefirine, bugünkü ismiyle büyükelçisine diyor. Türkiye ve Fransa milletleri. Şimdi ben Türkiye milleti desem bazı ukalalar Türkiye milleti diye bir şey yoktur. Türk milleti, Türk milleti de vardır, Türkiye milleti de vardır. Var işte, Atatürk'ten daha mı iyi biliyorsun?